Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş, Eğitici T V. Teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Bu videoda size Unlocker adlı programın hem kurulumunu hem de kullanımını anlatacağım. Bu program e, bilgisayarınızda bazen böyle silinmeyen dosyalar olur. E, sağ tıkla sil dersiniz ama program hiçbir türlü silinmez. E, işte bu program o dosyaları silmenizi sağlıyor. E, hemen programın kurulumuna geçelim. E, gördüğünüz gibi ben burada kurulumunu daha önceden indirdim. Çift tıklayarak açıyorum. Yönetici olarak çalıştım ve evet dedim. Türkçeyi seçtim. Türkçe e, dil desteği mevcut programda. OK dedim. Evet, kurulumumuz açıldı şu anda. İleri dedim. Evet, kabul ediyorum. Hayır, bunu istemiyorum. Şu anda size e, bir Start Surf diye bir programı yüklemeyi istiyor. Cancel dedim. Continue dedim. Bunu da iptal dedim. First Blood diye bir oyun yükleyecek. Bunu da iptal dedim. Ee, yine bir YouTube'la ilgili bir şey yüklemeye çalışıyor. Geç dedim bunu da. Ee, nereye yüklemek istediğinizi soruyor. Program Files Unlocker e, dizinine yükleyecek. Ben evet burayı istiyorum. E, yüklemesini istiyorum. Siz değiştirmek isterseniz göz ata tıklayıp istediğiniz yeri seçebilirsiniz. İleri dedim. E, kurulacak bileşenleri seçin diyor. Bunların ikisi de seçili olsun. E, ve kur dedim. Hemen kısa bir sürede kuruldu. Gördüğünüz gibi programımız ve bitir dedim. E, şu anda program açılıyor ve kendini buraya ekleyecek. Evet, şu anda eklendi. Şimdi e, farz edelim ki şu dosyayı e, normal olarak silmeyi denediniz. Hiçbir şekilde silemediniz. Şurada gördüğünüz dosyayı. E, işte şimdi bu programla bu dosyayı silmek için dosyaya sağ tıklıyoruz ve unlocker seçeneği eklendi buraya gördüğünüz gibi. Bu, bu seçeneği seçiyoruz. E, yönetici olarak çalıştırdım. Evet dedim. E, Unlocker değişik bir yoldan nesneyi çalıştırabilir diyor. E şimdi eylem seçmeniz gerekiyor. Sil diyebilirsiniz, yeniden adlandırabilirsiniz, taşı diyebilirsiniz. Bizim amacımız silmek. O yüzden sili seçiyorum ve OK diyorum. Ve nesne silindi dedi. Gördüğünüz gibi başarıyla silindi nesnemiz. Siz de bu program ile silinmeyen dosyalarınızdan çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Bu programla ilgili bilgilere videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altından yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.